Peki Trabzonspor'un yıldız gözde ismi Uğurcan Çakır. Uğurcan Çakır'ın futbol hayatı nasıl şekillenir sence? Avrupa transferi gerçekleşir mi? Böyle bir iddia var mı?
Şimdi Uğurcan Çakır'la ilgili konuşmaya aslında geride kalan Avrupa Şampiyonası'ndan başlamak gerekiyor. O kadar fazla eleştirildi, o kadar ağır eleştirilerle karşı karşıya kaldı ki bir insanın bundan etkilenmemesi, psikolojik olarak bu süreçte bir sorun yaşamaması inanın başarılabilecek bir nokta değildi. Uğurcan da bunun etkisini biraz yaşadı sezon başında ve o istediği ilk birkaç hafta itibariyle o form grafiğini yakalamakta biraz zorlandı ama bu çok uzun sürmedi. Uğurcan ne kadar güçlü bir karakter olduğunu o geçiş sürecinde çok net bir şekilde ortaya koydu. Şu anda Süper Lig'de %79 kurtarış oranıyla Süper Lig'in en fazla kurtarış yapan kalecisi konumunda.
Kalecisi.
Bunu sadece kurtarışlarıyla değil, sahadaki duruşuyla da fazlasıyla yapıyor.
Hı hı.
Uğurcan'la ilgili şu detayı kesinlikle vermek gerekiyor. 2 sezondur kendisini isteyen çok çok önemli kulüpler olmasına rağmen hiçbir zaman Trabzonspor Kulübü'ne ben bu takımdan ayrılmak istiyorum, bana transferimle alakalı kolaylık sağlayan cümlesini hiç kullanmadı. Hep kulübümün çıkarları neyi gerektiriyorsa ben onu yapmaya hazırım diyen bir Uğurcan Çakır vardı.
Hı hı.
Dolayısıyla buradaki duruşu kesinlikle takdiri hak ediyor. Birçok oyuncunun Avrupa'ya gitmek için neler yaptığını sen de çok iyi biliyorsun Oğuzhan.
Evet.
O yüzden Uğurcan'ın bu duruşu çok çok değerli. Uğurcan şu andaki istatistiklerini sezonun geneline yayarsa bence bu sezon sonunda hak ettiği Avrupa'ya gitmeyi başaracaktır. Ama onunla ilgili şu detayı çok vereyim. Uğurcan'ı çok iyi tanıdığım için. Yani en büyük hayali bu takımla şampiyonluk kupasını kaldırmak. Hatta sezon başında o transfer süreci gerçekleştiğinde kendisiyle bir diyalogumuz oldu. Ya abi öyle bir kadro kuruluyor ki dedi. Bu kadro ben gittikten sonra şampiyonluk kupasını kaldıracak diye gerçekten bir anda üzüleyim mi sevineyim mi bilmiyorum diyordu. Belki de bu kadroyla o şampiyonluk kupasını kaldırıp gitmek o değerli insana da nasip olacaktır. Şu anda halen kendisini takip eden takımlar var ama öncelikle şu milli takımda da kalede ne kadar değerli bir isim olduğunu göstermesi gerekiyor.
Hı hı.
Gösterdi de bence ama bunu bazı kişiler hala inanmadığı için bunu söylüyorum. Uğurcan Çakır hem Trabzonspor için hem Türk futbolu için çok çok önemli bir değer bence.
Kesinlikle.